Merhaba arkadaşlar, yirmi üç Nisan için size özel bir roket oluşturacağım. Bunun için SOLIDWORKS Apps for Kids'i kullanacağım. Apps for Kids'e giriş yaptıktan sonra Shape It bölümünden yeni doküman oluşturuyorum. Buradaki artıya basıp ilk gövdemi ekliyorum. Sonrasında rokete ait olan gövdeye üç tane daha klikleyerek bağlantı ekleme işlemi gerçekleştiriyorum. Roketin ana gövdesini daha çok bir rokete benzetebilmek için üzerine klikledikten sonra burada sarı ölçek tutamacını kullanarak çekiştiriyorum ve bu şekilde daha büyük bir hale getirdim. Üst yüzeyin üzerine tıklayarak yine sarı tutamaçtan biraz küçültme işlemi gerçekleştirdim. Şimdi roket tasarımıma güçlendirici ekleyeceğim. Artı tuşuna bastım, klikleyerek yeni güçlendiricini ekledikten sonra üstüne klikledim ve iki bloklu bir güçlendirici oluşturdum. Artı tuşuna bastım, çıktım komuttan. Sonrasında yüzeylerin üzerine klikleyerek biraz sivriltme ve küçültme işlemi gerçekleştirdim. Yandan bakıyorum ve konumu ile ilgili gerekli düzenlemeleri burada yapıyorum. Biraz oklardan çekiştirerek konumunu tanımladım. Biraz da boyunu küçülttüm. Sonrasında üstten baktım. Yine buradaki roketimin ana gövdesine göre dikeyde hizalı olacak şekilde tanımladım ve kontrole basılı tutarak ikinci güçlendirmemi de kopyaladım. Tekrar konumlama işlemi gerçekleştirdim. Şu anda görüldüğü gibi ekranımda üç boyutlu olarak iki tane güçlendiricili roketimi görebiliyorum. Burada güçlendirici ile gövdeler arasında köprü oluşturacağım. Bunun için yüzeyleri seçtim ve Split Face komutuna girerek bir konikleştirme işlemi gerçekleştirdim. Görüldüğü gibi konik oldu. Sonrasında yine kontrole basılı tutarak yüzeyleri seçip bridge komutuna girerek burada köprü oluşturma işlemini gerçekleştirdim. Yine aynı şekilde diğer güçlendirici ile kontrole basılı tutarak burada konikleştirme işlemi yapıp yüzeyleri yine kontrole basılı tutarak bridge diyerek köprü atama işlemini gerçekleştiriyorum. Bir tane güçlendiriciyi diğer tarafa aynalamak istiyorum. Bunun için kenarı seçip mirror komutuna girerek aynalama çizgisi atayarak komple parçanın diğer tarafa aynalanma işlemini gerçekleştiriyorum. Ve burada pencere açıp seçip güçlendiricileri birbirlerine göre aynalandığı için şu anda biraz daha açılı konuma getirdim. Ve üzerine klikleyerek Delete Mirror deyip buradaki aynalama işlemini de silinmesini sağladım. Güçlendiricilerin alt yüzeylerini kontrole basılı tutarak seçtikten sonra burada ilgili komuta sharpen komutuna girip aşağıya doğru çektim ve güçlendiricilerin aşağıya doğru uzamasını sağladım. Ok yönünde çekiştirebilirsiniz.
Yandan bakacak olursak şu anda görüldüğü gibi aşağıya doğru uzamış bir şekilde görülüyor. Üstten de baktığımda buradaki parçamın tasarımı da tamamlamış olduğumu görebiliyorum. Sonrasında burada roketin alt bölümüne bir bölüm ekleyeceğim. Split face komutuna girerek buradaki yüzeyi tanımlayıp yine kontrole basılı tutarak çekip add diyerek yeni bir uzuv ekleme işlemi gerçekleştiriyorum. Burada yine sharpen komutuna girerek, e, kenarların yuvarlak değil de keskin olmasını istiyorum. Şöyle düzlemden dik bakacak olursam düz bir yüzeyin olduğunu görüyorum. Burada roketimin itici kısmı ile ilgili olan bölümlerde yine yukarıya doğru biraz genişliğini tanımladım. Keskin bir şekilde yaptım. İçeriye doğru biraz konikleştirme işlemi uyguladım. Ancak projeyi tamamlamadan önce burada alt kısmı iticiden çıkan yangın izi şeklinde oluşturmak istiyorum. Bunun için silindir bir gövde ekliyorum yan taraftan. Roket ile aynı hizaya gelecek şekilde tanımladıktan sonra biraz küçültüp buradaki yerine yerleştiriyorum. Sadece oklardan çekiştirerek buradaki gövdenin bulunduğu bölüme yerleştirdikten sonra buradaki yangın izini istediğiniz gibi modelleyebilirsiniz. Ben çekiştirerek bazı uzuvları ekleyerek burada işlemi yaptım. Görüldüğü gibi üstten baktım tam konumlandırabilmek için. E, ve burada yine hızlı bir şekilde ve basit bir şekilde istediğim yangın izini roketimde oluşturuyorum. Alt bölümdeki yüzeyleri seçtim, aşağıya doğru çektim. Sivriltti burada yangın izi tam oluşturabilmek için ve bu şekilde roketimin tasarımını tamamlamış oldum, projemi bitirdim. Şimdi sıra neye geldi? Buradaki roketin rengini tanımlamaya. Bunun için de hemen geldim. Style bölümünün üzerine klikliyorum ve roketime istediğim renkleri tasarımı burada Style bölümüyle uygulayacağım. Burada boyamayı seçtim ve beyaz rengi seçerek roketimin yüzeylerini tek tek seçip yeşil olan bölümlerini beyaza boyadım. Burada seçim işlemini gerçekleştiriyorum ve roketimi bembeyaz bir roket haline getiriyorum. Sonrasında üzerine çünkü bunun yirmi üç Nisan ile ilgili etiketler yapıştıracağım. Benim yirmi üç Nisan roketim olduğu için bu şekilde boyamamı tamamlıyorum. Yangın izi için güzel bir kırmızı rengini seçtim. Alttaki yüzeyleri böyle sürükleyerek kırmızı renge boyadım ya da tek tek klikleyerek de seçebilirsiniz.
Buradaki yangın izinin üst kısmını kırmızı renge, alt kısmını da turuncuya boyadım. Sonra biraz daha açık turuncu seçip en altında en açık turuncu olarak boyadım. Bu şekilde alevlerin daha gerçekçi, yani yangın izinin daha gerçekçi görünmesini istedim. Şöyle karşıma alıp baktım ve roketimi oluşturdum. Şimdi bir önceki dediğim yirmi üç Nisan ile ilgili etiketlerin yapıştırılmasına geldi. Hemen geliyorum buradan sticker'ın üzerine klikleyerek burada ilgili stickerlarımı da yapıştırıp kendi roketimi istediğim şekilde stickerlarla tasarlayabiliyorum. Ben üst kısmına ekleme işlemi yapacağım. Hemen alttan bununla ilgili böyle rakamları seçtim. yirmi üç Nisan'ı seçtim. İki ters geldi ama düzeltiriz. Üçü de klikleyerek buradan seçip ilgili yüzeylere tanımladım. Sonrasında döndürme işlemlerini yaparak yirmi üç Nisan roketimi oluşturmuş oldum. Tasarımını tamamladığım roketin arka bölümüne bir background ekleyeceğim. Bunun için de Space ya da Moon background'unu kullanabilirsiniz. Geliyorum ben burada roketim için Moon background'unu kullanma işlemi yapacağım ve bu şekilde tasarımı bitirmiş oldum. Sizler de yapacağınız güzel roket tasarımlarını bizlerle paylaşmak isterseniz TEKYAZ ya da yirmi üç Nisan Challenge hashtag ile sosyal medyada paylaşabilirsiniz.